Evet arkadaşlar, herkese merhabalar demek istiyorum. Bugün antrenör bana 2-3 saat bisiklet demiş. Kondisyon bisiklet demiş. Fakat dün için 15-14 kilometre, 15 kilometre civarında bir koşu demiş. Bu koşu da 1,5 saatte yap gibisine yazmış. Fakat dün ben koşmadım. Neden derseniz ya işimden geri biraz çalışmam gerekti. Bahane uydurmanın da bir anlamı yok da 15 kilometre koşabilirdim aslında da. İşte koşamadım yani, her neyse. Bugün şöyle yapacağım. Çıkarsa eğer. Şimdi bu arada tabii bize Kibariye eşlik ediyor. Her neyse, şimdi şöyle söyleyeceğim. Ironman yaparken 180 kilometre bisiklete binip üstüne 42 kilometre koşacağız. 180 kilometre bisiklet 42 kilometre koşunun 4.25 katı. Yani matematiksel olarak. Evet, 4.25 katı matematiksel olarak. O yüzden ben öncelikle burada 4 kilometre bisiklete bineceğim. Sonrasında bunu durdurup 1 kilometre bununla koşu yapacağım. Şimdi 14 kilometre dediği için koşudan 14 tane yaparsam 14 çarpı 4 de bisikletten yapmam gerekiyor. Tabii bu şimdi böyle deyince uzun. Yani mesela 2-3 saat sürecek idman 4-5 saate çıkar böyle. Ben bugün uzun süredir doğru dürüst sağlam bir spor yapmadığım için şöyle bir şey yapacağım. Ne kadar çıkar bilmiyorum. Yani 4 kilometre bisiklet, 1 kilometre koşu, 500 metre falan kürek yapacağım. Şurada göstereyim. Küreğimi ne zamandır kullanmıyorum. Yalnız bu küreği yaptığınız zaman arkadaşlar çok ciddi anlamda koşarken faydasını görüyorsunuz. Yani ben ciddi bir fayda görmüştüm Ocak ayın, pardon, tabii Ocak ayı hasta geçti. Aralık ayında zaten genel total vücut kuvveti artmaya başladıkça da koşum kendini toparlamıştı. Tabi hastalık girdi, bir hamlık oluştu. Bu hamlığı atacağız. Şimdi böyle şok antrenmanlarla, üstüne vuracağımız antrenmanlarla bu süreci yani hamlık sürecini biraz kısaltıp tekrar işimize bakacağız. Bu arada ben burada tabii biraz toparladım. Yerdeki halıyı kaldırdım. Bu benim normal kullandığım sıradan bisikletim. Sıradan bisiklet geçmeyin. Bu taş gibi, dağ gibi, taş gibi bisiklet. Aldığıma çok memnunum. Shimano'nun Sora'sı var. En herhalde düşüğü bu ama daha bir kere bile vitesi atmadı. Yani bu bisikleti size tanıtırım.
Daha sonra. Bu benim sürekli kullanacağım bisiklet. Peki. Tabi burada siz arada ben video çekerken de göreceksiniz. Bir de yarış için, yani Barcelona Ironman için kullanacağım bisiklet olacak. O bisikletimin de parçalarını toplamaya başladım. Bakın bunu ilk defa gösteriyorum ama bisikletin tamamı değil bu. Henüz tam değil. Mart sonu gibi hazırlanır. Gösteriyorum. Bakın bu kadrosu. Şöyle. Hop. Lan. Yani şu şuranın. Bunun parçaları tamamlanacak, pardon ya. Neyse. Şöyle dursun şimdilik. Bakın bu kadrosu. Şöyle bir ön teker. Arkadaşlar bunlar ciddi paralar veriyorum ben bunlara. Yani kadro, ön teker geldi. Tabi yani yapmışken biz iyi bir şey yapmak istiyoruz. Bunlar da arka tekeri. Bu da arka tekeri. Ön tekeri, arka tekeri. Direksiyonu da pardon gidonu diyeyim ya. Direksiyon ya köylü gibi. Saçmalık. O da geldi. Fakat bu bisiklet tam olmadığı için şimdi gelecek parçalar sele, suluk, suluk tutacağı. Sele, suluk tutacağı. Vites sistemini komple alacağım. Ne alacağımı bilmiyorum. Onu önce gideceğim bir büyük şehirde bir Shimano ile görüşeceğim. Nedir fiyatları bilmediğim için bunlarla ilgili bir araştırma yapmam gerekiyor. Bunun çok yabancısıyım. Bunun frenleri falan üstünde. Şöyle göstereyim. Disk fren mi alırım diye düşünüyordum ama kadroyu alınca, kadronun üstünde de fren gelince benim disk fren gibi bir sorunu düşünme durumum kalmadı. Eski tarz frenlerden. Fakat bisiklet bittiğinde güzel olacak. Her neyse. Şimdi bugün idmanım burada. Birazdan başlayacağım. <clears throat> Şimdi şurada <clears throat> benim nereden bu ayakkabı? Burada geçen giydiğim ayakkabım vardı. Buna yeni Tempo Next'ler. Bugün Zoom neydi bu ya? Bunların iyice isimleri birbirine. Vaporfly ha. Vaporfly Next. Vaporfly Next'lerle koşacağım. Dediğim gibi 4 kilometre bisiklet, 1 kilometre koşu, 500 metre kürek yapacağım. 15 tur ama hani çıkmaz diye tahmin ediyorum. Çıktığı yere kadar. Zaten saat 6'yı çeyrek geçe falan Barcelona Atletico Madrid maçı vardı. Onu da açarım, seyrederim. Bu arada video çekebilir miyim bunları yaparken onu da bilmiyorum. Çünkü bisikletin Bluetooth'unu bu şeye çektiğim, videoya çektiğim telefon görüyor.
Yani bisiklet kaydını telefondan bu şekilde yapabiliyorum. Velhasıl kamera çekemeyebilirim. İkinci telefonumda da ben burada YouTube'dan ya da işte ne seyredeceksem ona bakmak için karşımda duracak. Evet. Şimdi bir başlayalım. Bu tamamen hamlığı atmak için yapacağım. Kendime şok vereceğim. Hani kalbi durur da bir insanın adrenal saplarsın. Böyle aniden kendine gelir ya. Yani yapmak istedim, bugün yapmaya çalışacağım o. Bugün bunu yapacağım. İnşallah yarın da sabah erken kalkıp bir tur idman. Ya ben eğer antrenörle çalışmasaydım kafamda şu vardı. Günde 42 kilometre bisiklet, 10 kilometre koşu şeklinde iki idman yapacaktım. Çünkü şöyle tam dediğim oran oluyor. Yani koşunun 4.25 katı. Yani Ironman'i simüle etmiş oluyorum. Vaktimin olduğu haftanın 3 günü de yüzmeye gidecek. Yüzmemi geliştirecektim. <coughs> Bugün Şubat'ın kaçı ya? Arkadaşlar bugün Şubat'ın 6'sı olmuş. Ben yaklaşık bir aydır filan taca çıkmış vaziyetteyim. Ocak ayında bir 10 gün filan çalışmışımdır ama yani öyle bizim daha önceden çalışmalarımı biliyorsunuz. Onlar gibi bir çalışmalar değil yani. Elimde olmayan sebepler. Yapacağım bir şey yok. Vallahi elimden geleni yapacağım. Ben uğraşayım da nasip Allah'tan yani. Hiçbir şey diyemem. Şimdi bugün dediğim gibi çok uzatmadan hemen koşuya başlayalım. Zaten saat 5'e geldi. 5'ten önce başlayalım. 4 saat sürse kaç yapıyor? 9 yapıyor lan. Zaten herhalde çıkmaz yani. Bilmiyorum. İşte çıkabildiği kadarını şey yaparız. Uzatmayacağım. Hemen başlıyorum. Size idman sonrasından da video atacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet. Şu an antrenmanımın kaçıncı dakikası? Şöyle söyleyeyim. Tam 2 saat 4 dakika falan oldu. Şimdi antrenmana arkadaşlar, ay ay. Şöyle bir oturayım. Kibariye ile başladım. Sonra Matrix filmini açtım. Bir 4 kilometre bisiklet ve her 4 kilometre bisikletin üstüne 1 kilometre koşu yaptım. Kürek yapmadım. Çünkü size söylerken saat 5'te başlayacağımı söylemiştim. Yani 4 saat sürse 17, 4 daha 21 yapar, saat 9'a kadar da. <clears throat> Yani Burada bu şekilde idman yapmanın bir anlamı yok. Zaten nabzım 180'leri görmeye başladı. Şimdi 40 kilometre bisiklet yaptım. Bu 40 kilometrenin 34,5 kilometresi, ya yoruldum biraz. Şu an belimde bile, yani dik durmakta bile zorlanıyorum. İlk idman biraz sert girdim sanırım. Bisiklette ilk 60 dakikada 34,5 kilometre yaptım. Koşuda ise 8 kilometreyi 32 dakikada koştum. Yani 4 pace civarında koştum her bir kilometremi. O da biraz hızlı hızlı geldi. Nabız o yüzden <clears throat> tahminimden hızlı yükseldi. Yani şimdi belki 9 yapardım ama 9 ve 10 yapabilirim yavaş tempoda ama. Şimdi bu sahneyi biliyorsunuz değil mi? Matrix'te. Artık Neo ile Ajan Smith'in iç içe gireceği sahne. Bunu kaçırmayayım diye 2 tur bisiklet yaptım. Yani 4 yerine 8 yaptım. O arada tabii 1 kilometrelik koşum burada kaynadı. Böyle bir şey yapınca, yani bu tamamen filmin şeyi, heyecanıyla yaptığım bir şey. 1 kilometre eksik koştuğumu varsayın. Şeyde 9 olacaktı. Zaten ilk turdan 15'e 60, yani 15 kilometre bisiklet, 60 kilometre, pardon 15 kilometre koşu, 60 kilometre bisiklet yapsaydım, yani neredeyse yarı Ironman yapmış olacaktım. Yani o kadar iyi bir değilim arkadaşlar. Yani daha yeni hastalıktan çıktım. Bu hamlığı atmak için yaptığım bir idmandı. Güzel oldu. Böyle bisikletin üstünde film seyrederek antrenman yapmak da ayrıyetten moda sokuyor. <clears throat> Çok susadım, acıktım. Nabız biraz da o yüzden yükseldi galiba. Tabii bunun sebebi içinde hamlık da var. Sakin ol. Sakin bitti. Hamlık da var. Ya çok uzatmayacağım lafı. Ay yoruldum vallahi bak. Bir tuhaf oldum. Zorladı. Yani buna brick antrenman diyorlar. Bunu normalde normal triatlon antrenmanlarımı ilerlettikten sonra yapmam gerekiyordu. Bu arada antrenmanı da kaydedin. Biz bugün kendimizi zorlamak için yaptık. Güzel oldu, iyiydi. Dediğim gibi antrenmana Kibariye ile girdik. Matrix 1 ile Tamamladık. Vallahi yoruldum. Acıktım yani. Biraz acıkma da beni şey yapıyor. Daha önce de zaten ben bir iki saat bisiklet yapmıştım. Evde. Bu 2 saatlik bisiklette ikinci saatinde nasıl olduysa böyle aniden bir açlık gelmişti. Şimdi ona benzer bir durum oluştu. Neyse. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar sıfırdan, bakın yüzme dahi bilmiyorum. Sıfırdan Ironman'e hazırlık yapıyorum. Önemli bir şey. Takipte kalın. <clears throat> 2 Ekim 2022 Barcelona'da olacağız. Hepinizi götüreceğim oraya. Yani yüzmeyi bilmiyorum. Yani yüzebiliyorum ama sürekli yüzemiyorum. Şu an teknik öğreniyorum. Kuvvete çok sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Yüzme antrenörünün dediğinden yola çıkarak söylüyorum. Tekniği kaptığın anda mesafenin bir anlamı kalmayacak dedi. Triatlon antrenörü de bana mesela 2-2,5 kilometrelik antrenmanlar veriyor. Fakat ben onları şu an yapamıyorum. Çünkü sığ olan eğitim havuzunda teknik öğreniyorum şu an. Tekniği kaptığım anda mesafe bitmiştir yani. Sadece ileri gideceğiz. Başka bir şey değil. Şimdilik bu kadar. 2022 yılı inşallah bizim için çok güzel bir yıl olacak. Pek çok şey yapmak istediğim bir yıl. Ha, nasip olursa yapacağız. En zor tabii bunların içinde Ironman. Ironman tamamlamak başlı başına bir iş yani. Tamamlayabilirsem ne ala. Afyon'da Ironman yapan yok. Triatlon yapan zaten yok. Tek temsilcisi benim. Neyse bu konuları daha sonra konuşuruz. Antrenmanın verdiği yorgunluk düşünmemi şu an engelliyor. Şimdilik bu kadar. Kendim akşam iyi hissedersem belki bir yarım saat 45 dakika kürek yaparım. Ondan da size haberdar ederim bir şekilde. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.